Hadi dalsana adam abi. Hadi seni bekleyemeyeceğim. Bak oyunda son 3 kişi, git lan şunları öldür ya.
Bekle kardeşim bekle, bak üsttekiyle alttaki şu an birbiriyle fight atıyorlar, tamam mı? Oo, alttaki AVM ile vurdu lan üsttekine. Kardeşim görüyorsun.
Ya sabır ya sabır, bak bana söz verdin win alacağım diye. O yüzden durup seni izliyorum var ya, yoksa ben bir botu izlemem.
Niye öyle diyorsun şimdi kardeşim? Sana dedim ya ben win alacağım diye, bekle lütfen, lütfen bekle, rica ediyorum.
Ya abi tamam bekleyeyim de bak abi sen hiçbir şey yapmıyorsun ya. Ya bari şu adamlara vur da biraz heyecan olsun.
Ya kardeşim diyorum ya şu an birbiriyle kapışıyorlar, ben vurursam benim yerim belli olur.
Tam bir botsun ya. Tam bir botsun ya.
Kardeşim sakin ol, bana böyle deme bak moralimi düşürüyorsun.
Ya abi ama gerçekten ben senin gibi olamam ya. Baksana tam bir botsun ya.
Ya kardeşim lütfen bak oyunda son 3 kişi. Win almamı istiyorsan sessiz ol.
Ya abi alamayacaksın. Böyle pusarak win mi alacaksın ya? Şimdi alan da verecek.
Hissediyorum alanı bana verecek kardeşim, hissediyorum ben, sen merak etme.
Ya sabır, ya sabır. Abi zorla bekliyorum. Bakalım ne olacak ya.
Bekle bekle kardeşim, bak şimdi üsttekiler alana koştukları anda ben de onları vuracağım.
Ya abi. Ya var ya ben şimdi hem üsttekilerine vurmuştum hem alttakilerine refleks yaparak hepsini vurmuştum.
Tamam lan kardeşim, bir dakika senin için bir vuruş yapacağım. Adam gösterdi mi? Şöyle bir tane vurdum. Oy!
Çok şükür. Alkışlıyorum. Gerçekten. Alkışlıyorum. Bot bir şey becerdi. Çok şükür.
Ya niye böyle diyorsun? Niye böyle diyorsun?
Ya abi yani sonunda 10 dakika içerisinde bir tane adam vurdun.
Bak lan görüyorsun kardeşim, bak ben en iyi fırsatı bekliyorum. Bak şimdi bu adamı düşüreceğim bak. Oha adam düşmüyor. Adam düşmüyor.
Bir tane mermin değmedi ya. Bir tane mermin değdiyse ben bot.
Ya sus artık ya. Al işte elimden geleni yapıyorum.
Yapmıyorsun. Elinden geleni yapmıyorsun. Alan o tarafa verdi. Şimdi ne yapacaksın?
Bekle bekle bekle. Şu üsttekini düşürürsem o tarafa kaçacağım. Ulan göstersen. Oo lan kaç tane yedi artık, ölmesene ya. Ölsene, ölmüyorlar.
Ya var ya bende M4 olacak şu an var ya, oraya bir sprey atarım. Ama senin gibi bot bunu yapamaz.
Ya kardeşim öyle oturduğun yerden kolay kolay konuşma, bak beni sinirlendiriyorsun.
Hadi hadi dalsana adama bak, o kaçan adama dal, arkadan vurursun onu.
Harbi öyle bir şey yapsam daha mantıklı, alan da geliyor zaten ya.
Hadi hadi yap yap, git git oraya git hadi.
Ya kardeşim ooo ulan bu aşağıdaki adam AVM ile çok iyi oynuyor.
Ya korkma, sende de var, sende de M24 var. Hadi git ya, AVM'den daha iyi bu.
Tamam lan kardeşim, sana güvenerek gidiyorum, İnşallah başarabilirim.
Abi bana win aldıracağını unutma bak, ben seni 10 dakikadır bekliyorum. Bana win aldıracaksın diye 10 dakikadır bekliyorum.
Bekle bekle kardeşim, ben sana söz verdim, o win'i alacağım.
Oha abi adam o nasıl uçtu öyle?
Vallahi bilmiyorum kardeşim, sakin ol, bir dakika bir dakika, adam burada. Çok yakınımda adam AVM ile çok iyi oynuyor.
Abi korkma korkma, korkursan bak ölürsün. Son bir kişi abi, hadi vur şunu.
Bekle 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 vuracağım. Aa ben alttayım, kaçmak zorundayım.
Dalsaydın ya, dalsaydın ya, bak korkaksın ya, yemin ederim korkaksın ya.
Ya kardeşim bir saniye dur lütfen, bak vuruş yapacağım, izle şimdi. İzle kardeşim izle.
Hadi hadi yap o zaman, izleyeyim hadi.
Aa kardeşim bu adam hile.
Oha nasıl vurdun? Lan yürü git, boşuna beklettin beni, botsun işte.
Özür dilerim, özür dilerim, gerçekten özür dilerim.